2022 yılında geçerli olacak asgari ücret zammının açıklamasının ardından emeklilerin ne kadar maaş alacağı da merak konusu oldu sevgili seyirciler. %50 seviyesinde artışla 2022 asgari ücret 4250 TL oldu. Peki SGK ve Bağkur emeklilerinin zammı maaşları ne kadar olacak? Detaylarını haberimizde izleyelim.
Milyonlarca emekli için nefesler tutuldu. Asgari ücretin 4250 TL olmasının ardından emekliler de maaşlarını sorgulamaya başladı. Bu yılın ilk 6 ayında SSK ve Bağkurlu emekliler %8,45 zam almıştı. Türkiye İstatistik Kurumu'nun verilerine göre enflasyon ikinci 6 aylık dönemin 5 ayında kümülatif %10,46'lık enflasyon rakamına ulaşıldı. 1500 lira olan en düşük emekli maaş tutarına seyyanen zam yapılması ve üzerine enflasyon oranında zam yapılacağı bekleniyor. Merkez Bankası beklenti anketine göre Aralık için enflasyon öngörüsü %3,37 seviyesinde. Bu beklentiye paralel 6 aylık enflasyonun da %16'ya kadar çıkacağı bekleniyor. Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıkladığı 5 aylık enflasyona göre de işçi ve Bağkur emeklileri için şimdiden %10,47 zam kesin gözüküyor. 2022'nin 3 Ocak tarihinde açıklanacak 6 aylık enflasyona göre bu zam oranı daha da artabilir. Bugünkü hesaba göre de 2022'nin başında en düşük SSK emeklisinin aylığı 3030 liraya, en düşük Bağkur emeklisinin aylığı 2724 liraya ve en düşük tarım emeklisinin aylığı ise 2195 liraya yükselecek. Geçen yıl SSK ve Bağkur emekli maaşının en düşüğü 1500 liraya sabitlenmişti. Şimdi bu taban tutarın 2000 liraya arttırılması üzerinde çalışmalar yapılıyor. Kamu çalışanlarına yönelik ek zammın emekliye de verilmesi planlanıyor.
12 milyon.
2000 lira taban puanı baz alınırsa bu tutarın üzerine enflasyon zammı eklenecek.